Şimdi hem Türkiye'de hem dünyada sular epeyce ısınmış durumda. Hala da devam ediyor. Her gün yeni bir bilgiye, her gün yeni bir olaya uyanıyoruz. Şimdi o kadar çok konu var ki önümde. Yani aslında önce Türkiye'den başlamak istiyorum. Tabii biliyorsunuz son dönemde yaşadığımız bu işte olaylar, İmamoğlu durumları. Türkiye'de maalesef bir kutuplaştırmaya dönüştü olay. İnanılmaz bir kutuplaşma var. İşte bir tarafta Ekremciler diyeyim, bir tarafta Erdoğancılar diyeyim. Herkes birbirinden aşırı derecede nefret eder hale geldi. Aslında bu kutuplaşmanın bize hiçbir faydası olmadığını biliyoruz ama buraya doğru gidiyoruz maalesef. Her geçen günde düzeleceği yerde daha da kötü oluyor. Şimdi bunun akabinde önce ben bu Özgür Özel'in Erdoğan'a inanılmaz çıkışından bahsetmek isteyerek yayına başlamak istiyorum. Junta Başkanı çıkışı geldi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde. Bu konuyla ilgili tabii ki yorumunuzu merak ediyorum. Çünkü şöyle bir şey söyledi, bunu da okumak istiyorum. Erdoğan'a sesleniyorum. Çık ve İmamoğlu'na yapmaya çalıştığın darbe için Amerika'dan izin alıp almadığını açıkla gibi bir cesaret örneği göstererek böyle bir cümle kurdu. Amerika'dan izin alarak mı yaptın? Niye dedi sizce Özgür Özel sevgili hocam?
Şimdi evet, biz bu süreç başladığı andan itibaren, yani İstanbul'da İmamoğlu'na yapılan bu operasyonla içeriye alınması, gözaltında tutukluluğa dönüşmesi vesaire konularının yaşandığı anlarda kendi YouTube kanalımızda özel bir video yayınlamıştık.
Hı hı. Evet.
Daha henüz dünyada, bakın Türkiye'ye geçiyorum. Dünyada kimse bu konuyla alakalı açıklama yapmamışken biz bir açıklama yaptık o videoda.
Hı hı.
O videodaki açıklamamız tamamen Türkiye'de yaşanan bu olayın bir darbe olduğunu, bu darbenin de Amerikan-Rus ortaklığında gerçekleştirilen bir darbe olduğunu söyledik.
Hı hı.
Ve bunun da arkasında olduk her zaman için, o günden bugüne kadar. İlerleyen dönemler için de bir an önce muhalefetin veya muhalefet liderinin milleti Saraçhane'de toplayacağına, vatandaşların konudan haberdar olmamaları için, konuya dair haberleri olabilmeleri için bir grubu İstanbul'daki Rus konsolosluğunun önüne, bir grubu İstanbul'daki Amerikan konsolosluğunun önüne göndererekten orada ülkede yapılan bu operasyonların Amerikan-Rus ortaklığında bir darbe olduğunu ifade etmelerini rica etmiştik, talep etmiştik.
Hı hı.
Çünkü genelde ülkemizde veya bizim gibi olan benzer ülkelerde yaşanan bu olaylar olduğunda daima temelde bir soru sormamız lazım. Bu soruda genel ölçekte dünya istihbaratının da olayların gidişatının kimler tarafından tetkik edildiğinin cevaplanabilmesi için sorulan bir sorudur. O soru da nedir?
Yaşanan bir olayın failini bulabilmek için bu olay kime yaradı sorusunu sormamız lazım. Yani şu anda İstanbul merkezli Türkiye'de yaşanan bu operasyonların kime yaradığının cevabını bulmamız lazım.
Evet.
Ve biz de bu konuyla alakalı elde etmiş olduğumuz cevaplarda bir, ilk öncelikli olaraktan tabii ki Amerika'nın, daha sonra Rusya'nın işine yaradığını görüyoruz. Bunlar görülenler. Bir de iki tane görülmeyen ülkenin de işine yarıyor bu operasyonlar. Orada görülmeyenler arasında bir İngiltere, iki İsrail. Yani toplamda şu anda Türkiye'de yaşanan bu operasyon evet bizim kanaatimize göre de bir darbedir. Ama bu darbe öyle kendiliğinden Sayın Cumhurbaşkanı olan Erdoğan'ın muhalefete dönük olan operasyonu değildir. Çünkü normalde İmamoğlu'nun şahsına dönük olaraktan bir operasyon yapılacaksa bu operasyon en başından İBB başkanlık adayındayken de yapılması gerekiyordu. Yani en azından ki
Evet. Evet.
iktidarın İmamoğlu'nun şahsından veya yakınlarıyla bağlantılarından dolayı veya işte yabancılarla, yerlilerle olan iletişiminden kaynaklı rahatsızlığından dolayı operasyon yapmak isteseydi bu operasyonu direkt İBB başkanlığını engellemek üzerine olması gerekirdi diyoruz. Niye gelmedi oralarda? Çünkü uluslararası küresel nizam şuna bakar. Bir ülkenin yönetiminde mi yoksa yerel bir ilçede veya ilde başkan mı? Baktılar ki İmamoğlu İstanbul başkanlığına oynuyor. İstanbul başkanlığına gelen kişinin Türkiye üzerinde bir söz sahibi olmadığından dolayı ne Amerika'nın ne Rusya'nın ve de diğerlerinin hiçbir şekilde konu gündeminde değildi. Ama ne zaman ki zaman geldi, İmamoğlu Cumhurbaşkanlığına oynar pozisyonda tek aday oldu, muhalefetin tek adayı neredeyse çatı aday konumuna geldi. Bunun meşrulaştırılmasıyla alakalı adımlar atılmaya başlandı.
Hı.
Nasıl ki Cumhurbaşkanımızın önüne sürekli kamuoyu yoklamaları dediğimiz anketler gösteriliyorsa aynı anketlerden de haberdar olan hem Rusya hem de Amerika'da var. Ve İngiltere'si, İsrail'i var. Avrupa'daki diğer ülkeler var. Şimdi onlara da sıra sıra geleceğiz tabii ki. O yüzden de burada baktılar ki eğer Amerika ve Rusya şu karara vardı. Türkiye'de yakın gelecekte Türkiye'nin devlet başkanlığı koltuğuna İmamoğlu oturursa İmamoğlu Avrupa Birliği ile işbirliği yapacak ve Avrupa Birliği ile işbirliği yaptığı an Avrupa Birliği'nin dışında, yani Avrupa Birliği sınırlarının dışında ama Avrupa Birliği'ne komşu olan bir ülkeyi destekleyerek tekrardan Rusya'nın karşısına bir blok olarak çıkaracaklardı. Yani Türkiye'yi Avrupa Birliği ikinci Zelenski arayışıyla karşı karşıya gelmişti.
Hı
İmamoğlu'nu da Avrupa Birliği bu sebeple istiyordu. Çünkü bildiğimiz üzere Avrupa Birliği yakın zamanlarda bile neyin kararını almaya çalışıyor? Birlik olarak bizim Amerika'nın askeri kanadından çıkmamız ve Avrupa Birliği'nin askeri savunmasını birlik olarak bizim yapmamız lazım dedi.
hı.
Ve bu birlikle alakalı da askeri desteğin, yani bizim adımıza savaşacak, sahaya itilecek, bu önemli bir kelime, sahaya itilecek olan ülkenin birlik içinden bir ülkenin olmaması ama birliğe komşu ve bizim istediğimiz bir liderin iş başında olan bir Türkiye'nin olması kararına vardılar ve o yüzden de İmamoğlu'nu bu anlamda desteklediler. Bundan rahatsız olanlar kim dedik işte görülür de Amerika ve Rusya. Rusya neden bundan rahatsız? Rusya diyor ki, yani Putin diyor ki eğer ben Türkiye'ye müdahil olamaz, benimle uyumlu, yani benim çıkarlarımla ilgili elde edeceğim kazanımları bana vermeyecek olan bir lider iş başına gelirse bölgede ben tekrardan Ukrayna'da olduğu gibi markaja alınacağım ve Türkiye'nin dahil edilmesiyle beraber, benim karşıma dahil edilmesiyle beraber ben kestirme yoldan hava yolu ulaşımıyla ne Afrika'ya gidebileceğim ne de Orta Doğu'ya gidebileceğim diyor.
Hı hı.
Çünkü neyi biliyoruz biz? Türkiye'de eğer Avrupa Birliği'nin yanında yer alarak Rusya'ya bir blokaj uygularlarsa o zaman Türkiye hava sahasını Ruslara kapatacak demek. Şimdi Rusya Türk hava sahası kapanırsa otomatikman Rusya hava gücü diyelim hem Orta Doğu'ya hem de Afrika'ya gitmeyle alakalı yolu uzayacak.
Evet.
Yani ta Asya'dan dönmek zorunda kalacak. Şimdi bu kadar yolun uzaması maliyet açısından bir de zaman açısından kayıptır.
Hı hı.
Şimdi Rusya da bunu görüyor. Bunu gördüğü için de abisine danışıyor. Abisi kim?
Amerika.
Amerika. Amerika'ya diyor ki ya diyor bak böyle böyle bölgede sorunlar var. Trump'la da zaten çok iyi anlaştığı için Putin hep bugünü bekledi. Yani 2022 yılında Ukrayna Savaşı başladı. Buradaki savaşı 3 yıldır 2025'e kadar Rusya getirdi.
Hı hı.
Bazı bölgelerde özellikle 2024'te de neredeyse sıfır çatışma oldu diyebileceğimiz bir yılı geçirdi. Niye? Çünkü hep neyi Putin Amerikan seçimleri sonucunda Trump'ın iş başına gelmesini bekledi.
Evet.
Trump'ın iş başına gelmesiyle birlikte derhal masada Trump'ın desteğiyle siyasi sonuçlar alınması için masaya oturmaları gerektiğini biliyordu. Yani savaşın devam etmeyeceğini cephede, artık savaşın masa başında devam edeceğini biliyordu. Ve sırtına yaslandı, göğsünü şişirdi. Trump'a vermiş olduğu bir destek bilgilerinden kaynaklı ben Ukrayna'da işgal etmiş olduğum yerleri terk etmeyeceğim. Artı Odessa'yı da istiyorum. Odessa'nın liman kontrolünü de istiyorum. Ve bunlar ileriki zamanlarda, yakın gelecekte tam anlamıyla Ukrayna'ya dayatılarak imzalatılırsa Ukrayna bir kara ülkesi olacak. Odessa'da giderse Ukrayna'nın elinden orası bir kara ülkesi olacak ve bu sayede Rusya Karadeniz'de kendi kıta sahanlığını, yani münhasır ekonomik bölge sınırlarını genişletmiş olacak. En az Karadeniz'deki, şu anda Karadeniz'deki en büyük münhasır ekonomik alan Türkiye'nin. Ve bu Odessa hamlesi de gerçekleşirse Rusya ile Türkiye neredeyse Karadeniz'i ikiye bölmüş olan bir yapıya bürünecek.
Evet.
Orada bir Romanya var batıda, yani Avrupa ayağında. Romanya'nın da Karadeniz'de söz hakkı var. Bulgaristan'ın da Karadeniz'de söz hakkı var. Çok da küçük olsa en doğuda, Karadeniz'in en doğusunda Gürcistan'ın da Karadeniz'de bir hakkı var. Ama işte Ukrayna düşerse burada, yani Odessa'yı da verirse Putin'e, burada Ukrayna düşmüş olacak.
Hı hı.
O zaman arkasından bir sonraki Rusya'nın operasyon alanı neresi olacak biz diyoruz? Gürcistan. Gürcistan'a gelecek Rusya.
Bu da bu. He, anladım. Evet hocam. Peki bu İmamoğlu olayı buralara kadar dayanıyor mu hocam gerçekten? Yani soru.
Tabii tabii. Yani biz o yüzden şunu söylüyoruz her programlarımızda elimizden geldiği kadarıyla, bu olayın, yani Türkiye'de yaşanan bu operasyonu sadece Türkiye'nin iç meselesi olarak görmeyin. Çünkü bu uluslararası bir konjonktürü gerektiriyor ve sen eğer bunu iç mesele olarak görürsen işte içerideki ne yazık ki kayıkçı kavgası dediğimiz, yok sen süreceksin kayığı, yok ben süreceğim kayığı oluyor ve bu sayede kayık ilerlememiş oluyor. Yani biz de diyoruz ki Türkiye'nin ilerlemesini istiyorsak millet olarak operasyonun kimler tarafından yapıldığını bilmemiz lazım. Ve operasyonun kimler tarafından yapıldığını gördüğümüzde iki ana partiden seçmenlerin aslında uzaklaşması lazım. Bir, AK Parti'den, iki, CHP'den. Çünkü ikisi de dışarıdan destek alıyor. Şimdi siz söylediniz. Yani Sayın Özgür Özel açıklama yaptı değil mi? Sen cuntacısın dedi Sayın Erdoğan'a, yani Cumhurbaşkanımıza karşı.
Hı hı.
Biz de Özgür Özel'e söylüyoruz. Sen de cuntacısın.
Çünkü sen de gittin BBC'de açıklama yaptın. İngiltere bizi bu süreçte niye yalnız bıraktı diyorsun.
Ya inanılmaz bir şey.
İngiltere
Açıktan söyledi. Yani artık bunun gizlisi saklısı da kalmadı hocam.
tabii tabii yok.
Daha yapacakları rezalet ne var bilmiyorum. Hani bari saklı kalsaydı.
Evet yani <laughs>
Yani <laughs> aleni adam isyan etti yani İngiltere biz kendimizi yapayalnız hissediyoruz dedi.
bir, evet evet.
Bu ne demek ya? Bu nasıl bir cümle?
Ha, Allah muhafaza diyoruz. Hadi diyelim ki iktidardan AK Parti seçimler kaybetti, muhalefete düştü. CHP'de muhalefetten iktidara geçti diyelim.
Evet. Evet.
Yahu 2 gün sonra İngiltere'den gelecek olan emirle veya Avrupa Birliği'ndeki diğer ülkelerden gelecek olan emirle ana muhalefet diye olacak olan en güçlü partiye operasyon yapmayacak mısın? Sen de yapacaksın.
Evet.
Senin ne farkın kalıyor eleştirdiğin kesimden?
Derdi o zaten şu anda da bu değil mi? Şu anda da aynı operasyonu yapmıyor mu zaten? Ona çalışmıyor mu algıları bu şekilde yönetip değiştirmeye çalışarak?
Yani işte sen karşı tarafı junta ile suçluyorsan dönüp bir kendine bak. Sen kendin çok mu vatanperversin?
Bak Bahçeli doğru dedi hocam.
Sen de vatanperver değilsin.
<laughs> Aynen öyle.
Yani işte bundan kaynaklı olarak biz de şunu anlatmaya çalışıyoruz milletimize. Partizan olmayın. Kutuplaşmayın. Kutuplaşıp partizan olduğunuz süre boyunca bu ülke fikri anlamda ikiye bölünüyor.
Evet.
Kolay bir tabir, bizim tabirimiz de vardır. Bir ülkenin toprak anlamında bölünebilmesinin en önemli olmazsa olmaz aşaması fikri ayrılıktır.
Hı hı. Evet.
Fikri ayrılıktan sonraki diğer ikinci en can alıcı ayrılık fiziki ayrılıktır. Şimdi siz ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Biz o yüzden elimizden geldiği kadarıyla toplumumuzu, milletimizi bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Ne Amerika bizim buradaki liderlerimizin kara kaşına, kara gözüne gelir bize destek verir. Ne İngiltere, ne İsrail, ne Rusya, ne de Almanya'sı, İtalya'sı vesairesi.
Hı hı.
Hepsi kendi ulusal ülke çıkarları için bu coğrafyalardaki ülkeleri sömürmeye gelir. İşte biz de burada diyoruz ki naçizane olayı iç mesele olarak görmeyin. Bu olayın uluslararası ayağı var. Uluslararası ayağını gördüğünüz takdirde işte operasyonun kimler tarafından yapıldığını ancak o zaman görürsünüz. Sayın Özgür Özel bile Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük olarak bu darbenin emrini Amerika'dan yani Trump'tan onay alarak mı yaptın, çık açıkla demesinin temel çıkışı ne? O da Allah'tan, yani işte Allah'ın buradaki iradi yani ilahi adaleti diyelim.